İnsanı kurtaracak tek şey umuttur. Şeytan cehenneme gidecekken insan cennete gitme potansiyeline sahip bir varlıktır. Cennete giden yanımızı mı seçeceğiz, aydınlıklara çıkan, umuda tutunup? Çünkü Allah bizim için bir umut ilkesidir. Kimsesizlerin kimsesidir. Ezilenlerin Rabbidir. Hesap sorucu olarak bize o yeter.
Ya da
Tam tersi karanlıklara gömülüp, içimize kapanıp, kendi cehennemimizi oluşturup pişmanlıklar içinde mi kalacağız? Ki ahiretteki pişmanlık en büyüğü.
kendi iblisimize mi uyacağız? Bu iyi seçimi iyi yapmak lazım. İnsan tüm potansiyelleri üzerinde barındıran bir varlık. İnsan kendini küçümsememeli. İnsan bu doğaya, insanlığa, her türlü her şeye hizmet etmek için var olan bir varlık. Bu potansiyeli kullanmalı ve umudunu asla yitirmemeli.